Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eski adıyla L Y S beş, ondan önceki adıyla Y D S olan Y D T iki bin sekiz Almanca sorularını çözeceğiz. Sorularımız Almancadan Türkçe'ye çeviri soruları olacak. dört tane soru çözeceğiz. Dilerseniz hemen ilkiyle başlayalım. Cümlemizi okuyalım öncelikli olarak. Jeder Schüler, der an einer Universität studieren möchte, muss an der Prüfung teilnehmen. Cümlemizi çevirecek olursak nereden başlamamız gerekiyor çeviriye? Bunu benim çeviri videolarımı izleyenler biliyorlar. Eğer Almancadan Türkçe'ye bir cümle çevireceksek o zaman öncelikli olarak Almanca cümledeki özneyi bulmalıyız. Daha sonra yüklemi yani fiilimizi bulmalı ve cümlenin diğer öğelerini bularak çevirimize devam etmeliyiz. Eğer Türkçeden Almanca'ya bir cümle çevireceksek o zaman Türkçe cümlede öncelikli olarak bizim yüklemi bulmamız gerekir. Yani fiili bulmamız gerekir. Daha sonra yükleme gerekli soruları sorarak özneyi ve cümlenin diğer öğelerini bularak yine çevirimize devam etmeliyiz. Bu cümlemize geri dönecek olursak biz şu an ne yapacağız? Öncelikli olarak öznemizi bulacağız. Öznemiz bizim burada ne? Jeder Schüler, der an einer Universität studieren möchte bölümü. Evet, biraz uzun bir özne. Fakat biz burada çekirdek özneyi bulacak olursak bizim çekirdek öznemiz nedir? Jeder Schüler yani her öğrenci. Fiilimiz ne? Burada bizim bir hem yardımcı fiilimiz var hem ana fiilimiz var. Yardımcı fiilimiz müssen fiili. Müssen fiili ne anlama gelmektedir? Zorunda olmak anlamına gelmektedir. Ee, ana fiilimiz nedir? Teilnehmen fiili. Teilnehmen fiili bir propozisyonlu fiildir. Yani edatı vardır. Edatsız kullanamayız. Fiilimize bakalım. Teilnehmen fiili an propozisyonuyla kullanılıyor dedik. Ne anlama geliyor? Katılmak anlamına geliyor. Neye katılmak? An der Prüfung teilnehmen, sınava katılmak. Cümlemizi kabaca çevirecek olursak jeder Schüler, her öğrenci. Hangi her öğrenci? Der an einer Universität studieren möchte. Gördüğümüz gibi burada bir Relativsatz var, yani ilgi cümlesi var. Biz bunu öznemizin içerisine katacağız. Yani ne diyeceğiz? Bir üniversitede öğrenim görmek isteyen her öğrenci ne yapmalıdır? Muss an der Prüfung teilnehmen. Sınava katılmak zorundadır. Evet, bizim kabaca cümlemiz bu şekilde olacak. Hemen ilk şıkkımızla incelemeye başlayalım. A'da bakıyoruz bir üniversitede. Bunu karşılayacak bir cümle veya cümle grubu var mı? Var. An einer Universität, evet. Öğrenim görmek isteyen, studieren fiili okumak, öğrenim görmek anlamına gelmektedir. Hemen akabinde ne yazıyor cümlemizde? Studieren möchte diyor orada. Öğrenim görmek isteyen. Bu da bizim istediğimiz cümlemizdeki bir kelime grubu.
Devam edelim. Her öğrenci, jeder Schüler her öğrenci anlamına gelmektedir. Devam edelim. Ne diyor? Sınava katılmak. An der Prüfung teilnehmen. Sınava katılmak. Bu da cümlemizde mevcuttur. Zorundadır diyor. Son olarak o da müssen fiiliyle karşılanmış oluyor. O zaman diyebiliriz ki bizim doğru şıkkımız A şıkkı. Yine de B'yi inceleyelim. B şıkkında ne diyor? Üniversitede. Fakat burada ne diyor? Bir üniversitede, yani an, aynı üniversite, orada ein kelimesini biz cümlemize göremiyoruz. O zaman bu cümleyi rahatlıkla eleyebiliriz. C şıkkına bakalım. Sınava katılan her öğrencinin amacı üniversitede öğrenim görmeye hak kazanmaktır. Cümlemizi incelemeye başlayalım. Sınava katılan her öğrencinin amacı diyor. Burada sınava katılan her öğrenci demek için bizim bir Relativsatz kurmamız gerekiyor. Bir ilgi cümlesi oluşturmamız gerekiyor. Bizim yukarıdaki cümlemizde bir ilgi cümlesi var fakat burada ne diyorduk biz? Bir üniversitede öğrenim görmek isteyen her öğrenci diyorduk. Sınava katılan her öğrenci demiyorduk. Sınava katılan her öğrenci demek isteseydik ne diyecektik? Jeder Schüler, der an der Prüfung teilnimmt diyecektik. Fakat burada böyle bir durum söz konusu değil. O yüzden bu cümlemizi de eliyoruz. D şıkkına geçelim. Öğrenciler üniversitede öğrenim görmek istiyorlarsa sınavda başarı göstermelidirler. Yine burada ne demiş? Öğrenciler demiş. Fakat bizim Almanca cümlemizde jeder Schüler diyor. Yani her öğrenci diyor. Öğrenciler demiyor. Öğrenciler deseydi fiilimiz ne olurdu? Çoğul bir şekilde çekimlenirdi. Fakat burada muss diyor. Jeder Schüler muss. Yani bizim burada öznemiz tekil öğrenciler diyemeyiz. Çünkü yukarıdaki cümlede jeder Schüler demiş, her öğrenci demiş. Bunu da eliyoruz. E şıkkına geçelim. Üniversitede öğrenim gören her öğrenci bu sınava katılmıştır. Yine burada bizim e, istediğimiz gibi bir çeviri söz konusu değil. Sonun, sonuna bakıyoruz. Örneğin cümlenin sınava katılmıştır diyor. Fakat bizim cümlemizin zamanı geçmiş zaman değil. O yüzden buradan bile aslında hiçbir kelime bilgisi olmadan bunun doğru şık olmadığını bilebiliriz. Sınava katılmıştır demesi için burada ya Perfekt yapacaktık ya Präteritum yapacaktık cümleyi. Yukarıdaki cümle öyle olmalıydı fakat öyle değil. Ne diyor? Bir üniversitede öğrenim görmek isteyen her öğrenci sınava katılmak zorundadır. Burada bizim zamanımız zorundaydı deseydi mesela yine bir geçmiş zaman olabilirdi. Fakat burada öyle bir durum söz konusu değil. Zaten biz doğru şıkkımızı bulduk. Ne demiştik? A şıkkı bizim doğru şıkkımız. Yine tekrar kontrol edelim. Jeder Schüler, her öğrenci görüyoruz. A, A şıkkında her öğrenci ibaresini bulabiliyoruz. Der an einer Universität studieren möchte. Bir üniversitede öğrenim görmek isteyen.
Muss zorundadır. An der Prüfung sınava teilnehmen katılmak. Tekrar okuyalım. Bir üniversitede öğrenim görmek isteyen her öğrenci. Jeder Schüler, der an einer Universität studieren möchte. Sınava katılmak zorundadır. Muss an der Prüfung teilnehmen. Evet, bu sorumuz bu şekildeydi. Bir sonraki sorumuza geçelim. Yine öncelikle cümlemizi okuyarak başlayalım. Heute haben wir die Möglichkeit, lange Strecken mit dem Flugzeug auf schnelle Weise zurückzulegen. Öncelikle cümlemizi incelemeye başlayalım. Heute. Bu kelimeyi nasıl çevirebiliriz? Bugün diyebiliriz, günümüzde diyebiliriz. Yine de günümüzde demek için heutzutage desek daha iyi olur. Haben wir die Möglichkeit. Bir imkana sahibiz, olanağa sahibiz. Neye sahibiz? Lange Strecken, uzun mesafeleri, mit dem Flugzeug, uçakla, auf schnelle Weise, hızlı bir şekilde zurückzulegen, kat etme olanağına sahibiz dedik. Evet. A şıkkıyla başlayalım incelemeye. Bu uçak demiş A şıkkımız. Evet. Bu uçak. Fakat burada ne diyoruz? Uçakla diyoruz. Mit dem Flugzeug. Burada bir datif söz konusu. Bu uçak diyemeyiz. O yüzden bu yanlış bir ifade olmuş olur. O yüzden A şıkkını eliyoruz. B'ye geçelim. Günümüzde demiş. Heute için bugün olabilir, günümüzde anlamlarına geliyor dedik. Fakat yine de bugün olarak çevirsek daha doğru olur. Devam edelim. Birçok kişi. Burada ne dedik? Sahibiz. Haben wir die Möglichkeit dedik. Öznemiz ne bizim burada? Wir, yani biz. Burada ne demiş? Günümüzde birçok kişi uzun mesafeleri kat etmek için uçak yolculuğunu tercih etmektedir. Birçok kişi demek için bizim yukarıdaki cümlemizde özne ne olacaktı? Viele Leute olacaktı. Fakat burada böyle bir durum söz konusu değil. O yüzden B şıkkını eliyoruz. C'ye geçelim. Bugün, heute, evet karşılıyor. Uzun mesafeleri, lange Strecken, uçakla, mit dem Flugzeug, hızlı bir şekilde kat etme, auf schnelle Weise zurückzulegen, olanağına sahibiz. Haben wir die Möglichkeit. Gördüğümüz gibi yine doğru cümlemizi bulduk. Yine de devam edelim. D şıkkına bakalım. Doğru şıkkımız C şıkkı diyebiliriz. D şıkkında ne diyor? Uçakla, mit dem Flugzeug, evet. Yapılan yolculuklarda. Fakat burada yolculuk kelimesi yok. Yolculuk kelimesi ne olabilirdi? Die Fahrt olabilirdi. Die Reise olabilirdi. Fakat yine gördüğümüz gibi doğru bir çeviri söz konusu değil. Ve aynı zamanda ne diyorduk? Bugün Uzun mesafeleri uçakla hızlı bir şekilde kat etme olanağına sahibiz diyorduk. Buradaki cümlemizde D şıkkında olanağına sahip olmak gibi bir ibare yine yoktur. O yüzden son şıkkımıza da bakalım. Uzun mesafeleri demiş. Lange Strecken, hızlı bir şekilde kat etmek, auf schnelle Weise zurückzulegen, isteyenler demiş. Burada biz ne diyorduk? İstemek gibi bir ibare söz konusu değildi. Bugün olanağına sahibiz diyorduk. Burada ne diyor? Hızlı bir şekilde kat etmek isteyenler uçakla yolculuk yapmalıdır. Yine yolculuk gibi bir kelime, ibare söz konusu değil. Üstteki şıktaki gibi die Fahrt veya die Reise kelimeleri bizim cümlemizde yok. Zaten doğru şıkkımızı bulmuştuk. Ne demiştik? C şıkkı bizim doğru şıkkımız. Tekrar okuyalım. Heute, bugün, haben wir die Möglichkeit, olanağına sahibiz. Lange Strecken, uzun mesafeleri, mit dem Flugzeug, uçakla, auf schnelle Weise zurückzulegen, hızlı bir şekilde kat etme dedik. Tekrar bir kez daha okuyacak olursak, Heute haben wir die Möglichkeit, lange Strecken mit dem Flugzeug auf schnelle Weise zurückzulegen. Bugün uzun mesafeleri uçakla hızlı bir şekilde kat etme olanağına sahibiz. Evet, bu sorumuzu da çözdüğümüze göre bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Manche seiner Klassenkameraden haben tagelang gearbeitet, um sich auf diese Prüfung vorzubereiten. Öncelikle kelime gruplarını çevirerek başlayalım. Manche seiner Klassenkameraden, sınıf arkadaşlarından bazıları. Haben gearbeitet demiş burada. Ne yapmış? Çalıştı. Gördüğümüz gibi cümlemizin zamanı geçmiş zaman. Ne yapmışız? Perfect bir şekilde cümlemiz söz konusu burada. Tagelang, günlerce diye çevirebiliriz. Manche seiner Klassenkameraden haben tagelang gearbeitet. Sınıf arkadaşlarından bazıları günlerce çalıştı. Devamına bakalım. Um sich auf diese Prüfung vorzubereiten. Ne için çalışmışlar? Bu sınava hazırlanmak için. Evet, buna yakın bir cümle bulacağız. A şıkkıyla başlayalım. Günlerden beri demiş. Biz yukarıda ne demiştik? Tagelang kelimesi günlerden beri diye çevrilemez. Nasıl çevirebiliriz? Günlerce diyebiliriz. Günlerden beri demek için yukarıda tagelang yerine seit Tagen olmalıydı. O yüzden A şıkkını eliyoruz. B şıkkına bakalım. Sınıf arkadaşının. Burada ne diyordu? Manche seiner Klassenkameraden. Sınıf arkadaşlarından bazıları. Burada sınıf arkadaşı diyor. Sınıf arkadaşlarından bazıları demediği için biz bunu da eliyoruz. Zaten sınıf arkadaşları deseydi de eleyecektik. Çünkü sınıf arkadaşlarından bazıları demiş. Burada manche kelimesini biz yok sayamayız.
C şıkkına geçelim. Birkaç günden beri. Yine birkaç günden beri kelime grubunu biz nasıl çevirebiliriz Almanca'ya? Seit einigen Tagen diyebiliriz. Fakat yukarıda biz tagelang kelimesini görüyoruz. Bunu günlerce diye çevireceğiz. D şıkkına bakalım. Bu sınavda başarı göstermek isteyen sınıf arkadaşları günlerden beri çalışıyor. Yine gördüğümüz gibi ne cümlenin zamanı uyuyor ne içerisindeki kelimeler. Öncelikle ne diyor? Çalışıyor. Cümlemizin zamanı ne demiştik? Perfekt, çalıştı. O yüzden bu yanlış bir yine çeviri diyebiliriz. Daha sonra günlerden beri demiş. Bunu da konuşmuştuk. Seit Tagen olarak Almanca'ya bunu yansıtabiliriz. Fakat tagelang günlerce olarak çevrilir. Sınıf arkadaşları demiş. Yine burada bazı sınıf arkadaşlarından bazıları demesi gerekiyordu. Bu da bizim doğru şıkkımız olmadığını gösteriyor. Son şıkka bakalım. Sınıf arkadaşlarından bazıları manche seiner Klassenkameraden. Doğru mu çevirmiş? Evet, bu şekilde. Bu sınava hazırlanmak için. Um sich auf diese Prüfung vorzubereiten. Evet. Günlerce tagelang çalıştı. Haben gearbeitet. Tekrar okuyalım. Manche seiner Klassenkameraden, sınıf arkadaşlarından bazıları, haben tagelang gearbeitet, günlerce çalıştı. Ne için? Um sich auf diese Prüfung vorzubereiten. Bu sınava hazırlanmak için. Gördüğümüz gibi yine doğru şıkkımızı bulduk. Doğru şıkkımız E şıkkı. Son sorumuza geçelim. Während die meisten Jugendlichen oft ins Kino gehen, ziehen manche es vor, sich Theatervorstellungen anzusehen. Kelime kelime çevirecek olursak yine başlayalım ilk kelimemizde. Während. Während nedir? Bir bağlaçtır. Ken, diği halde anlamlarına gelir. Devamına bakalım. Die meisten Jugendlichen. Gençlerin çoğu diyebiliriz, çoğu genç diyebiliriz. Gençlerin büyük çoğunluğu diyebiliriz. Veya kısaca birçok genç de diyebiliriz. Oft. Bunun sıklıkla olarak çevirebiliriz. Ins Kino gehen, sinemaya gitmek. Ziehen vor. Vorziehen ne anlama gelmektedir? Tercih etmek anlamına gelmektedir. Manche dediğimiz bunu bazıları olarak çevirebiliriz. Bu ne anlama geliyor? Aslında manche Jugendliche anlamına geliyor. Manche Jugendliche yani bazı gençler. Devam edelim. Theatervorstellungen, tiyatro gösterileri. Ansehen fiilini görüyoruz. Anzusehen denilmiş orada. Ansehen ne anlama geliyor? İzlemek. Kısaca bir çevirecek olursak, während die meisten Jugendlichen oft ins Kino gehen, gençlerin çoğu sıklıkla sinemaya giderken, Ziehen manche es vor. Bazıları tercih ediyor. Neyi tercih ediyor? Sich Theatervorstellungen anzusehen. Tiyatro gösterilerini izlemeyi. Tekrar okuyalım. Während die meisten Jugendlichen oft ins Kino gehen, ziehen manche es vor, sich Theatervorstellungen anzusehen. Gençlerin çoğu sıklıkla sinemaya giderken bazıları, bazı gençler tiyatro gösterilerini izlemeyi tercih ediyor. Hemen şıklarımızı inceleyerek başlayalım. A şıkkında ne diyor? Gençler diyor. Fakat biz ne demiştik? Die meisten Jugendlichen demiştik. Bunu gençlerin çoğu olarak çevirebiliriz. Çoğu genç diyebiliriz. Gençlerin büyük çoğunluğu diyebiliriz. Birçok genç diyebiliriz. Fakat gençler burada biraz e, ibareyi e, küçük göstermiş oluruz. Ne dememiz gerekiyor? Orada çoğunluğu belirtmemiz lazım. Tamam, burada ler eki var, çoğunluğu belirtiyor. Fakat burada meist kelimesini biz yok sayamayız. Ne diyeceğiz? Gençlerin çoğu diyeceğiz. En iyi çeviri bu şekilde olurdu. Gençler dersek burada ifadeyi tam yansıtmış olmayız. Devam edelim. Çoğunlukla demiş. Bu yukarıdaki oft kelimesini karşılıyor olabilir. Fakat e, gençler kelimesinin tam olarak çevirisi yukarıda mevcut değil. Gençlerin çoğu demeliydi. Çoğunlukla için am meisten diyebilirdi. O yok fakat oft var. Yine de bizim için doğru şık değil A şıkkı. Evet, B şıkkına geçelim. B şıkkına gençlerin çoğu demiş. Yukarıda ne diyor? Die meisten Jugendlichen. Evet, doğru çeviri. Sıklıkla oft sinemaya giderken ins Kino gehen. Bazıları, bazı gençler ne demiştik? Manche demiştik. Manche Jugendliche. Tiyatro gösterilerini izlemeyi sich Theatervorstellungen anzusehen tercih ediyor. Ziehen manche es vor demiştik. Ziehen vor yani tercih ediyor. Ziehen es vor. Evet. Bu bizim doğru şıkkımız diyebiliriz. C şıkkına bakalım. Gençlere sinemayı mı yoksa tiyatroyu mu tercih ettikleri sorulduğunda genellikle sinemaya gitmeyi seçtiklerini söylerler. Yine burada bir e, sorulma, sorma fiili eylemi söz konusu gördüğümüz gibi, fakat Almanca cümlede böyle bir şey yok. Eğer deseydi ki şöyle bir yapı olsaydı, eine Frage stellen veya Fragen fiillerinden bir tanesi olsaydı, evet bir sorma, sorgulama durumu olabilirdi. Fakat yukarıda öyle bir durum yok. Zaten doğru şıkkımızı bulmuştuk. B şıkkı demiştik. O yüzden bunu da eliyoruz. Bir de ne var burada? Gençlere demiş yine. Gençlerin çoğu dememiş veya bu çoğunluğu belirtmemiş. D şıkkına bakalım. Birçok genç demiş. Olabilir mi? Evet, die meisten Jugendlichen yapısı için, kalıbı için biz bunu kullanabiliriz. Devam edelim. Sinema ve tiyatro gösterilerinin farklı değerlendirilmesi gerektiğini ifade ediyor. Burada değerlendirme, Bewertung bir böyle bir durum söz konusu değil yine. Farklılık değerlendirilmesi gibi bir durum söz konusu değil. Bunu da eliyoruz. E şıkkına bakalım. Gençlerin büyük bir kısmı olabilir mi? Evet, die meisten Jugendlichen yapısını karşılar. Devam edelim. Sinemaya sıklıkla giderken Olabilir. Bu yapıda var. Oft var. Ins Kino gehen var. Devam edelim. Tiyatro gösterilerine daha az ilgi duyuyor. Burada ilgi duymayla ilgili yine bir bizim kelimemiz yok. Zaten doğru şıkkımızı bulmuştuk. B şıkkı demiştik. Tekrar okuyalım. Während die meisten Jugendlichen oft ins Kino gehen, gençlerin çoğu sıklıkla sinemaya giderken, ziehen manche es vor, bazıları tercih ediyor. Neyi tercih ediyor? Sich Theatervorstellungen anzusehen. Tiyatro gösterilerini izlemeyi. Während die meisten Jugendlichen oft ins Kino gehen, ziehen manche es vor, sich Theatervorstellungen anzusehen. Gençlerin çoğu sıklıkla sinemaya giderken bazıları, bazı gençler tiyatro gösterilerini izlemeyi tercih ediyor. Bu şekilde son sorumuzu da çözmüş olduk. Dört tane soru çözdük Almancadan Türkçe'ye çeviri soruları olarak ve buradan bilmemiz gereken en önemli, anlamamız gereken şeyler neler? Birincisi kelime bilgisi çok önemli. Kelime bilgimizi geliştirirsek çoğu zaman daha cümleyi okumadan bile doğru şıkkı bulabiliriz. Bu bizim için çok büyük bir avantaj olur. O yüzden ne yapacağız? Bol bol Almanca makaleler okuyacağız. Almanca ne bulursak güncel yazılar olur, güncel okursak daha iyi olur, haberler olur. Her şeyleri okumalıyız ki kelime dağarcığımızı geliştirelim. Daha sonra ne yapacağız? Soru çözeceğiz. Bol bol soru çözeceğiz. Soru yapılarını öğreneceğiz. Örneğin Y D T'ye hazırlanıyorsak Y D S sorularını da çözebiliriz. Y D S'ye hazırlanıyorsak Y D T sorularını da çözebiliriz. YÖKDİL sorularını da çözebiliriz. Yine YÖKDİL'e hazırlanıyorsak hem Y D T hem de Y D S sorularını çözebiliriz. Bunlar bize pratiklik sağlayacaktır. Fakat çok fazla soru çözmek değil, yine de kelime dağarcığımızı geliştirmek ve okuma anlama becerimizi geliştirmek önemli olan. O yüzden ne kadar soru çözersek çözelim yine kelime bilgimizi artırmamız gerekiyor. Bunun için de bol bol okumamız lazım. Evet, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.